Alo, Kumruköy, Kocaköy sokağında bir kaza olmuş. 4 araç var burada, hepsi pert. Araçların içindeki insanlar baygın. Hepsinin durumu kötü. Acil ambulans gönderin.
Ne olur affet beni Kadir. Ne olur affet beni.
Hey, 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 hey! Allah belanızı versin.
Kızımı kaybedemem, ne olur affet.
Memur Bey, bu aracın içindeki kadın benim aracımı çalıp kaçtı.
Kahretsin. Başkomiserim. Başkomiserim iyi misin? İyi misin başkomiserim?
Ya kardeşim, kıpırdama demedi mi ben sana?
Beyler müsaade et artık.
Kıpırdamasana.
Lan bir sus lan. Oğlum bir sus lan.
Ambulans iste. Telsizden ambulans iste.
Ben aradım ambulansı. Ama sizin aramanız bir başka olur tabii. Polissiniz ya, daha çabuk gelirler.
Arabadan aşağı in. Merkez, merkez. Başkomiser Kadir Adalı, 24-14. Şüpheli aracın takipteyim, tamam. Ölmedim merkez. Emniyet kemeri yok. Hava yastığı yok. Ölmedim lan! Ölmedim merkez!
Baba! Baba nereye gidiyoruz?
Bak bana yapma bunu bana. Gerçekten ben çok kötü oluyorum Deniz.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Bak oturuyorum.
Yapma kızım bana bunu.
Gerçek misin sen? Gerçek misin sen? He? Gerçek misin?
Merkez 24-14, Merkez 24-14 cevap ver Kadir, duyuyor musun beni? Duyuyorsan derhal kaza mahalline geri dön. Tekrar ediyorum Kadir. Seyir halinde olduğun araçla beraber kaza mahalline geri dön. Bu bir emirdir Adalı. Şu an vazifede değilsin. Kadir, duyuyor musun? Duyuyor musun beni? Anlaşıldı mı Kadir, anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı müdürüm. Anlaşılmadı.
Doğu yönünde ilerleyin. Ardından sola dönün. Sola dönün. Ardından hedefiniz sağda kalacak. Hedefiniz sağdadır.
Neredesin? Parayı getirdim, neredesin? Duyuyor musun? Geldim diyorum, neredesin? Alo.
Yanlış ata oynadın. Sen çok yanlış at oynadın.
Hayır kapatma, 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 hayır. Gerçekten kimseyi getirmedim, tek başıma geldim, yalnız geldim.
Polis.
Demek bu meseleyi başka türlü halledeceğiz.
Kaldır. Arkanı dön. Çantanı yere bırak. Bir ters olursa sıkarım. Acımam. Haydi. Haydi! Zeynep. Sen misin? Yok artık, ben arabanın içindeki de sen miydin? Ha? Yani kafadan çarptığım insan sen miydin? Arabanın içinde miydin? Ben seni öldüremem ki. Öyle bir şey olamaz ki. Bu silah. Seni ben öldüremem ki. Yapamam bunu. Öyle bir şey yapamam ki.
Kadir. Kadir benim bir kızım var. Adı Aylin. Onu benden aldılar, anladın mı? Şimdi eğer bu çantayı onlara götürmezsem kızımı geri alamam. Şimdi bırak. Kızımı gidip geri alayım.
Zeynep, çantayı bırak. Teslim ol. Ateş ederim.
Kadir, Zeynep'im ben. Karşındaki benim. Biz birlikte yetimhanede büyüdük, sen, ben, Aslı.
Aslı yok. Gitti. Zeynep, çantayı bırak. Buraya gel, teslim ol. Haydi.
Bak ne olur bırak. Eğer ben bu çantayı götürmezsem kızımı geri alamayacağım, anladın mı?
Bırak!
Çantayı bırak, sıkarım.
Tamam. Tamam sık o zaman. Sıksana, ne duruyorsun?
Bırak!
Bırakmıyorum.
O çantayı bırak. Hemen.
Zaten kızım yoksa ben de yokum. Boş ver, sık gitsin.
Zeynep.
Kadir. Kadir. Kadir gözünü aç ne olur Kadir. Kadir gözlerini aç ne olursun, gözlerini aç Kadir. Alo. Acil bir ambulansa ihtiyacım var ne olursunuz. Çatalca yolunun sonuna doğru. Terk edilmiş bir fabrika. Ne olursunuz çabuk gelin. Kadir. Kadir ne olursun gözlerini aç Kadir. Kadir duyuyor musun? Kadir. Ne olursun gözlerini aç. Yalvarıyorum gözlerini aç. Ne olur gitme, hiçbir yere gitme.
Kaldır ellerini, teslim ol. Teslim ol.
Nefes almıyor. Kadir nefes almıyor, nefes almıyor.
Komiserim. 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 Aç gözlerini ne olur. Anons geçin Çetin hadi.
Tamam abi.
Komiserim hadi.
Kadir, Kadir ne olur gözlerini aç. Kadir yalvarıyorum gözlerini aç. Ne olursun gözlerini aç Kadir.
Artık işin içinde polis var. Adamlardaki telefonları topla. Kimse telefonla konuşmayacak.
Tamamdır abi, hemen hallediyorum. Abi, bu çocuk ne olacak?
Abi aç gözlerini ne olur. Hadi beyler hadi.
Geldi. Dur. Tamam.
Kaç dakikadır kalp masajı yapıyorsunuz?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Nabız var. Az da olsa var. Hemen sedye alıyoruz arkadaşlar. Komutumla 1, 2, 3.
Hadi hadi hadi. Komiserim aç gözlerini ne olur. Sen masaj yaparken Kadir nefes almıyor dedin. Nereden tanıyorsun komiserimi?
Tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Beraber büyüdük biz yetimhanede. Bakıyorsunuz doğru söylüyorum.
Seni de götürsünler hastaneye.
Hayır, ben hiçbir yere gidemem. Benim şu anda kızımı almam lazım.
Banka soydun. Tamam mı? Önce soyduğun bankanın hesabını ver, ondan sonra kızın kayıp, sonra da bakarım.
Anlamıyorsun. Gerçekten anlamıyorsun. Benim şu anda gerçekten gidip kızımı almam lazım. Anladınız mı? Ne olursun. Ya anlamıyorsunuz.
Çetin.
Gerçekten şu an benim gidip kızımı almam lazım diyorum. Dinliyor musunuz beni?
Hadi götürün şunu.
Ben tutuklanırsam kızımı kurtaracak kimse yok diyorum.
Tamam, hadi, tamam.
Niye dinlemiyorsunuz siz beni ya? Neden dinlemiyorsunuz?
Tamam hadi eğ kafanı, tamam hadi.
Kızımı bulmam gerek diyorum. Niye anlamıyorsunuz? Yalvarıyorum ya. Bırakın gidip kızımı bulmak istiyorum. Ne olur kızımı bulmam lazım benim ya. Ne olur bırakın ne olur. Kızımı bulmam lazım diyorum.
Alo müdürüm. Başkomiserim uyanmış. Durumu iyi. Doktor aradı, onu söyledi.
Yani yaramaz bir şey yok diyorsun he?
Yokmuş yokmuş müdürüm. Sıkıntı yok. Sadece birkaç gün daha işte gözetim altında tutacaklar. Ne olur ne olmaz. Ben de şimdi zaten odasına geldim sayılır. Durumuyla ilgili bir değişiklik olursa ben kalkarım siz.
Alo. Alo. Alo, sesin kesildi. Geliyor mu sesim? Alo. Adem.
Ha, alo müdürüm. Yok ben buradayım da başkomiserim yok.
Nasıl yok lan?
Odası boş müdürüm. Arkadaş şuradaki adamı gördün mü?
Hayır, bilmiyorum.
Karımla kızım buradaydı. Gördün mü karımla kızımı? Nereye gitti?
Kadir biz iyiyiz, merak etme. Seni bekliyoruz.
Aslı. Yavrum. Deniz. Kızım.
Vay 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 müdürüm.
Otur, otur, otur. Rahatsız olma, otur.
Nasıl buldun beni ya?
Eninde sonunda herkes olay mahalline geri döner. Ya oğlum, sen nasıl ağlattın beni biliyor musun? Seni hastanede bıraktım. Eve geldim, attım kendimi banyoya bir saat. Belki de daha fazla. Yengen dışarıda bağırıyor. Ne yapıyorsun onca saat banyoda diyor. Ne yapacağım? Ağlıyorum anasını satayım. Ağlıyorum. Bizimki aynı senin gibi yengen. Langır lungur konuşur öyle. Kılıbık diyor bana biliyor musun? Koskoca organizenin müdürüne. Sen buna bakma, ben öyle sulu gözlüyümdür. Her şeye ağlarım. Bak oğlum, senin başından geçenler insanın aklını oynatacak derecede ağır şeyler. Ama bazı şeyleri arkada bırakmayı bileceksin. Yoksa yaşanmaz. Hakikaten yaşanmaz. Hani o entel danteller diyor ya, hayat devam ediyor diye. Evet doğru, hayat devam ediyor oğlum. Her şeye rağmen hayat devam ediyor.
Benim için devam etmiyor müdürüm. Benim için o defter bu stadın önünde kapandı.
Ettir. Niye etmesin? Sen bu arabayla ölüme gittin değil mi? Bir de silah almışsın. Belki ölmem de kafama sıkarım diye mi düşündün?
Onun sıralaması yanlış. Önce kafama sıkacaktım. Sonra dedim lan vazife başında öleyim bari. O da nasip kısmet olmadı.
Kadir, bak oğlum sen bu yola ölmek için çıktın ama ölmedin değil mi? He? Bak öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Yaradan sana daha yaşayacak günün var diyor. Ölemezsin diyor.
Ne için yaşayacağım mesela müdürüm? Var mı güzel bir fikrin?
Var. Patlamayı kim organize ettiyse onları yakalayıp onlardan bunun hesabını sormak için yaşamak zorundasın. Neydi o bankayı soyan kadının adı?
Zeynep.
Ha, Zeynep. Sen tanıyor musun bu kadını?
Eski bir mevzu. Eski bir arkadaşlık diyelim. Öyle yani.
Neyin olur oğlum bu kadın senin?
Ya müdürüm zamanında kapanmış bir defter. O kadar. Bitti gitti.
Adem'e senin için ben onu tanıyorum demiş.
Doğrudur, tanır.
Ne yapacaksın şimdi peki?
Bilmiyorum, başımın çaresine bakacağım işte. Ne bileyim.
Hadi gel. Gel vazifene dön. Sana iyi gelir. Kafanı dağıt.
Ya müdürüm, vazife, mazife falan filan. Yani kafam benim cacık gibi olmuş. Ruh gibiyim. Kimseyi görmüyorum. Benden bu saatten sonra kimseye bir cacık olmaz.